İhtiyacından büyük karton kutularla paketliyorlar. Günümüz internet alışverişlerinde yapılan kağıt israfı inanılmaz boyutlarda.
Şahsen hiç o kağıtların hiçbirini açıp bakmıyorum yani. Direkt gelen şey pakete bakıyorum. Yani sipariş ettiğim şeye bakıyorum. Kağıtlara hiç bakmıyorum.
E-ticarette kargolar özellikle çok fazla kağıt israfıyla birlikte sevk edilmeye başlandı. Türkiye'de 80 milyon vatandaşı düşünün. Her bir birey yaklaşık 40 kilogram kağıt tüketiyor bir yılda.
Yeni nesil müşteriler ürün kadar paketine de önem veriyor. Cazibeyi arttırmak için de kağıtlarla türlü süsler yapılıyor. Boyutuna ve türüne göre ayrıştırılmayan ürünler tek tip paketleniyor.
İnternetten alınan bir telefon kılıfı size ulaşana kadar binlerce ağaç israf ediliyor. Alınan bir bardak da bir kılıf da aynı standartlarda paketleniyor. Bardak kırılmasın diye, diğeri ise sadece müşteri memnuniyeti adına.
Doğa dostu bir ürün olduğu için kağıt kullanımı teşvik ediliyor. Ancak kağıdın geri dönüşüme kazandırılma oranı oldukça düşük.
Ne olur her bir bireyin geri dönüşüm için çalışması ve çaba sarf etmesini istiyorum. Evindeki atıkları ayrıştırsınlar, geri dönüşüme kazandırsınlar.
Geri dönüşüme dikkati çekmek için hatırlatıcı bir not kağıdı daha büyük zararların önüne geçebilir.
Ambalajların, bu kutuların üzerine ya da içine, herhangi birine, görünür bir yerine lütfen bu ambalajları çöpe atmayın, geri dönüşüme kazandırın diye bir dipnot düşülebilir. Bu dipnot aslında bizim işimizi kolaylaştıracak.